Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Facebook Oyunları Bölüm 2 oynuyoruz. Ve bu seferki Facebook oyunumuzun adı Auto Hustle. Ben bu oyunu çok seviyorum gerçekten. Çok harika bir savaş oyunu bu bir de. Öyle var. Yok canım. Bir dakika. Sana da güvenilmiyor be kızım. 6. seviyedeyiz. 4 mü 5 mi işte öyle bir seviye sonra bu kız geliyor. Bu kız da işte hile yaptırıyor. Fakat kurban hileyi çaktırmış salak kızımız. Ağaca açığa alınanlar adlı bir görev şey yapıyormuşuz. Megan Wolf adındaki süper tekrar arabamı getir diyor. Ay dur, oyunun kontrollerini unuttum. Peki bizim garajda arabamız var mı? Oy, oha. Zırhlı araç. Kim? Avrupa. Şunu alayım ben. Lanet olsun. Hayır. Kaç. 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 Kaç oğlum. Kaç lan kaç. Polis arıyor bizi. Neyse yakalanalım da. Öldürdü bizi gerizekalı. Hapse girelim. Pislik. Bir de oyunun sesi çok acık hem açık. Eve gidelim. Araba havaya uçurmak harika ama biraz da cinayet işleyelim. Kötü de yaşlı piç. Oha. Bip'den bazıları var. Oraya git ve kavga çıkar diyor. Çete üyeleriyle kavgaya başla diyor. Pislik salak. Polis burada olmasa senin ananı bacını. Şurada. Ay pardon, çok yanlışlıkla oldu. Gerçekten vurmak istememiştim. Senin motorunu almayayım ya da boşver.
Tamam. Orada kimse yokmuş. Arabalarından birini orada havaya uçuracağız şimdi. Ay, kendimizi patlattık. Neredesin lan pis? Öl geber. Ben de öldüm. Ananı ya. Öldük değil mi? Neyse arkadaşlar, biz sadece sokağa çıkalım bence şimdilik. Silahlarımıza bakalım. Hiçbir şeyimiz de yokmuş valla. Biraz araba filan çalmaya çalışalım. İşte Auto Hustle'da böyle bir oyun arkadaşlar. Hadi taksiyi sürelim. Sür sür sür. Tamam, boş ver, inelim, bir şey olmaz. Ama işte görüntü kalitesi de böyle olduğu için insan bazen oynamak istemiyor ama ben çok seviyorum bu oyunu açıkçası. İşte arkadaşlar, size söylediğim gibi Auto Hustle böyle bir oyun. Mana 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 polisle kapışmak. Go to the home. Evim nerede benim? Oy be. Evet arkadaşlar, tatlı arkadaşımız ve benle birlikte bu videoyu da burada bitiriyoruz. Biraz kısa bir video oldu. Niye böyle bağırıyorum onu da anlamadım ama bir sonraki Facebook oyunları ya da Minecraft bölümüne kadar iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.